Herkese selamlar, iyi hafta sonları. Galatasaray Beşiktaş maçına iki gün kaldı. Takım İzmir'de nasıl hazırlanıyor? Bilet satışları hem Barcelona hem Beşiktaş maçı ile ilgili artı Aslantepe'nin zemini ve stat görevlilerin endişesi biraz bilgiye dayalı kısa kısa bilgilerle başlayayım. Önce İzmir Galatasaray Göztepe Adnan Süvari tesislerinde hazırlıklarını sürdürüyor. Bugün idmanını yaptı. Yarın da idmanı yapıyor. Öğleden sonra yola çıkacak. İstanbul'daki hava şartları tabii ki burada önemli ama hava yolu seçeneği kapalı olursa karayoluyla bir şekilde Galatasaray akşam İstanbul'da olacak ve oyuncular Florya'da kampa giriyor. Onu hatırlatalım. Yani artık Fatih Terim'in son döneminde malum biliyorsunuz pandemiyle birlikte iç saha ve İstanbul maçları öncesi kamp olmuyordu ama Torrent'le birlikte takımdaki olağanüstü kötü gidişat da belki buna vesile oldu. Artık iç saha maçları öncesi Florya'da kamp yapılıyor. Takım bugün İzmir'de, tekrarlayalım. Yarın tekrardan Göztepe'nin Adnan Süvari tesislerine idman yapacak. Akşam Florya'da Beşiktaş maçı için kampa girecek. Muhtemelen pazartesi günü maç günü yine Florya'da böyle mini bir e, taktik idmanı olabilir. Çünkü Torrent'le birlikte bu da başladı. Bu birinci e, detaydı. İkincisi evet e, bilet ve e, kombine satışları. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bu sezon başı Galatasaray kombineler, localar daha doğrusu kiralanan localar artı sponsorla ayrılan V I P koltuk diyebiliriz. Burada bir on bin barajına ulaşılmıştı. Barcelona maçı öncesi bir altı maçlık paket. Anladığım kadarıyla sezonun kalan maçları. Burada tabii Beşiktaş derbisiyle Barcelona rövanşını da kapsıyor. Artı işte bir sonraki iç saha maçı aklımda şu an Karagümrük, Sivas gelecek, Adana Demirspor gelecek. Bu maçları artı Malatya Spor. Bu altı maç için bir e, bilet satışı sezonluk kalan kombineler diyelim. Burada Nou Camp'taki o sıfır sıfırlık sonuç artısında hani bu videoyu biraz çekme sebebim de Galatasaray taraftarının o reaksiyonu beni çok mutlu etti diyebilirim. Bir buçuk günde ulaşılan rakam yirmi bin. Çok çok memnun kulüp bu durumdan. on binde zaten normalde localar ve sponsor biletleri diyorduk. otuz bin. Doğal olarak Beşiktaş Barcelona maçlarına kapalı gişe olması bekleniyor ki bilet satışlarının sürdüğünün altını çizelim. Bu önemli. Galatasaray taraftarıyla başka oynuyor. İşte bir Lazio maçı, Marsilya maçı, bu atmosferler çok çok iyiydi. Trabzonspor maçı otuz bin vardı. altmış dakika Torrent döneminin Barcelona maçına kadar ki en iyi futbolu e, diyebiliriz. Evet, stat'taki durum, zemin ne dersek? Branda ile zaten e, zemin e, kara karşı önlemler alınıyor ama endişe şu: pazartesi, perşembe dört günde iki maçı kaldırmayabilir düşüncesi var. Hatta sezonu olimpiyatta bile tamamlayabiliriz diyen stat yetkilileri de var. Bu konuda Galatasaray tarafı hava koşullarından dolayı endişeli ama hani Galatasaray A takımının gayet derbi oynanacak şekilde hazırlık yaptığını söyleyelim.
Ben şimdi bir gazeteci kimliğimle size söyleyeyim. Ben maçın ertelenmesine karşıyım yani. Ülke puanı falan hayır. Barcelona'nın maçı nasıl ertelenmiyorsa La Liga'da Galatasaray rövanşı düşünülerek Galatasaray'ın maçı da ertelenmemeli. Ee, yani burada zaten geçmiş yıllarda çok bunların tartışması da oldu. UEFA Kupası çok ekstrem örnek. Orada kupaya gidiyordu Galatasaray. Ee, arada ertelenmediği de olmuştu. Hep tartışmalar vardı ama hani bana bir Galatasaray taraftarı olarak soruyorsanız ben ertelenmesini isterim. Bir gerçek, bizim takımlarımız e, iyisi de gitse kötü de gitse fark etmez. üç günde bir maç maratonu kaldırmıyor. Hatta tamam Galatasaray sezonun ilk yarısı kötü bir e, lig performansı gösterdi ama altı Avrupa maçı dönüşü bir tek Rize'de kazandı. Orada da çok gel gitli hikayesi olan bir maçtı son atakta yani. Onun dışı Avrupa'dan döndü, e, diğer beş maçı kazanamadı diye kalmış aklımda. Bu Beşiktaş Şenol Güneş döneminde hatırlarım yine Şampiyonlar Ligi dönüşleri. E, bizim e, ligin e, özelliği diyeyim ben, yoksa ligimizi çok küçümsemiyorum. Tamam kalite akmıyor ama en azından öngörülebilir bir lig değil. Yani Trabzonspor'un bu kadar erkenden koparmasını beklemezdik. Ben mesela Rize'nin düşmesini beklemezdim. Artık düştü gözüyle bakıyorum çünkü e, puan olarak çok atlardı. Hani Galatasaray'ın bu konuda olmasını beklemezdim. En azından hani sonuçlarını öngöremiyoruz ama hani kalite olarak Avrupa Lig e, ya da şöyle söyleyeyim işte Trabzonspor'un Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray'ın üç günde bir maç yaptığı periyotta bu kadar arayı açması tesadüf değil. Tudorlu Galatasaray'ın da en büyük avantajı Östersund'a elenerek Avrupa'da olmamasıydı. Tek kulvarda yarışmasıydı. Şenol Güneşli Beşiktaş o yüzden e, geride kalmıştı. Keza Başakşehir Abdullah Avcı da Avrupa'yı çok önemsemezdi hatırlarsanız. Başakşehir o yüzden son haftalara kadar Abdullah Hoca ile yarışın içindeydi. Yani o yüzden ertelemenin ben Barcelona maçı düşünülerek Galatasaray'ın işine geleceğini düşünüyorum ama bana soruyorsanız ben erteleme istemem. Yani çıkıp oynayacaksınız. Rotasyon yapacaksınız. Hatta onu da konuşalım. Yapılacak şey aklın yolu bir diyorum. Hani Galatasaray'ın otuz yaş üstü oyun disiplini olan oyuncular, yani oyun bilgisi, pozisyon bilgisi. VanAanholt, Feghouli, Babel. Hatta A sınıf kalite diyebiliriz kariyerlerine bakarak, işte Hollanda milli takımı, Feghouli'nin e, İspanya'da yaptıkları. Bu üç oyuncunun muhakkak Barcelona rövanşı düşünerek derbide dinlendirilmeleri gerek. Ömer Bayram ne kadar beğenmesem de VanAanholt yerine e, başlamalı ki karşısında Ghezzal da olacak. Biraz sıkıntılı bir eşleşme ama yapacak bir şey yok. VanAanholt'u Traore karşısında öyle üç günde bir maç maratonuyla karşısına çıkarmamak gerek. E, Feghouli yerine Cicaldau olur. Son dönemin en kötü ismi ama mecbursunuz. O bölgede hani başka oyuncu yok. Belki hani Emre Kılınç diyeceğim ama ben Babel'in yerine Emre Kılınç'ı bekliyorum. Ben inisiyatif alırdım yetki bende olsa ben Kerem'i de dinlendirirdim. Neden derseniz kırk bir maç bu sezon en fazla maça çıkan oyuncu, dokuz gol yedi asist ve Ben kötü oynadığı maçlarda bile Kerem'i eleştiremiyorum. Yani çok yük bindi. Ama Kerem oynar. Yani ben e, Nelsson, Marcao, Kaleci Peña, Kerem e, artı e, Taylan Berkan'dan biri de muhakkak sahada olur. Belli oyuncular muhakkak oynar. E, saydığım üç isim. VanAanholt, e, Feghouli, Babel'in e, hani Barcelona rövanşı artı yaşı düşünerek dinlendirilmesi bekliyorum. Bir isim daha ekleyelim. SachaBoey. Çünkü Omar malum Avrupa'da yok. E, SachaBoey de iyi bir maç çıkardı e, ki Barcelona'nın kenar oyuncularının da e, formu ortada. İkinci maçı da muhtemelen Dembele maçlar. Bence SachaBoey yerine Omar da bana mantıksız gelmiyor ki en azından bu Ömer Bayram'ın savunma zafiyetini biraz savunmada yeri geldi mi üçlüye dönerek e, tolere edebilirsiniz. Evet, e, Galatasaray'la ilgili bilgiler e, bunlar da kadroyla biraz tahmine dayalı, şu an bilgi değil ama e, yarın bir İzmir'de son çalışma olsun. Pazartesi günü kadroyla ilgili bir ipucu duyarsam maç öncesi video çekerim. Gelelim Beşiktaş'a. Beşiktaş tarafında biraz sordum, soruşturdum diyelim. Ee, OnderKaraveli, yani Galatasaray'la Fenerbahçe'de göremediğim pozitif futbolu ben Beşiktaş'ta görüyorum. Saha içi sonuçlara yansımasa da çok. Beşiktaş ciddi şekilde böyle seri beraberlikler, e, çok fazla gol atamıyordu son iki hafta dışında. Kadro şöyle olacak Beşiktaş'ta. Kalede Ersin, e, Vida ile Serdar'ı bekliyorum. Anladığım kadarıyla o Kayseri maçı kupadan elenilen Montero'nun biraz ciddi anlamda çöküş maçı oldu. E, bekleri Rozier ile Umut. E, Joseph Necip'i bekliyorum orta sahada. E, Ghezzal e, keza sağ kenar. E, artı e, tabii ki Alex Teixeira biraz on numara pozisyonunda. Kalan iki, iki bölge yani. Geçen sezonki takımda Larin Abubakar'ın bu sene Larin e, Batshuayi'nin oynadığı bölgeler. Larin, Batshuayi, Güven. Bu üç isimden ikisi Galatasaray'a karşı sahada olacak. Ben kendi adıma açık söyleyeyim. Batshuayi'nin yedek kalmasını isterim. E, bu sene kaçırdığı gollerle çok karikatürize edildi ama ben Batshuayi'yi Diagne ile de işte Slimani ile de çok geçmişten Guiza ile de aynı kefeye koymuyorum. Bence oyun içi gayet iyi işler yapıyor. Son vuruş yok. Son vuruşu zaten olsa Batshuayi muhtemelen bu yaşında yolu Türkiye'ye düşmezdi. Yani bu tarz maçlarda belli olmaz diyorum sonuçta. Kariyer olarak hani Güven Kenan'la bir tutmuyorum ben Batshuayi'yi. Ama hala o konuda Önder Hoca'nın net kararının olmadığını, Batshuayi, Larin, Güven üçlüsünden ikisini oynatacağını söyleyeyim. Şimdilik bu kadar, lafı da çok uzatmayayım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi pazarlar diliyorum herkese.